Bu dersimizde atıyorum bir annenin yaşı şu, işte çocuğun yaşı şu. Kaç yıl sonra annesi çocuğun yaşının 4 katı yaşa sahip olur? Veya bu kadar yıl sonra annesi çocuğunun bu kadar katı yaşına sahip olacağına göre annesi kaç yaşındadır, çocuk kaç yaşındadır kalıplarına benzer soru kalıplarını göstermeye çalışacağım. Bir annenin yaşı 24, oğlunun yaşı ise 8'dir. Buna göre kaç yıl sonra annenin yaşı oğlunun yaşının 2 katına eşit olur? Kaç yıl sonra arkadaşlar? X yıl sonra. Hemen geliyoruz, diyoruz ki annenin yaşı 24, çocuğun yaşı yani oğlunun yaşı 8. Kaç yıl sonra demiştik arkadaşlar? X yıl sonra. X yıl sonra X kadar büyüyecek mi anne? Peki çocuk ne kadar büyüyecek? O da X kadar büyüyecek. X yıl sonra o zaman annenin yaşı 24 artı X olacak. Oğlunun yaşı ise 8 artı X olacak. Siz direkt yanına yazabilirdiniz. Ben gösterme amaçlı ilk sorumuzda böyle yapıyorum. Şimdi kaç yıl sonra demiştik? Biz X yıl sonra dedik. Bize ne diyor? Annenin yaşı oğlunun yaşının 2 katına eşit olur. Annenin yaşı eşittir neye? Oğlunun yaşının 2 katına. Karıştıranlar için sayı problemlerinde detaylı anlatmıştım bakın. 2 katına neyin? Oğlunun yaşının 2 katına. Demek ki bunun olduğu yere 2 gelecek çarpı konumunda. Hemen buradan çözümüne geçiyorum. Diyorum ki 24 artı x'ti buradan 16 artı 2x geldi. Buradan 24 artı x'i bir daha yazayım. X'i diğer tarafa gönderiyorum. Bakın x kaldı. Bunu da gönderdiğim zaman 8 kaldı. Kaç yıl sonra arkadaşlar? 8 yıl sonra annenin yaşı oğlunun yaşının 2 katına eşit oluyor. Bir babanın yaşı 24, kızının yaşı ise 4'tür. Buna göre kaç yıl sonra babanın yaşı kızının yaşının 3 katına eşit olur? Kaç yıl sonra? X yıl sonra. Peki X yıl sonra babanın yaşı ne olur? Baba bakın kaç yaşındaydı? 24. X yıl sonra artı X yıl sonra ne olacaktır babanın yaşı? 24 artı X. Kızının yaşı ne olacaktır bakın? Kızı 4 yaşındaydı. X yıl geçtiği zaman kız da 4 artı X yaşında olacaktır.
Tamam mıdır? Peki ne dedi bize? X yıl sonra bulduk x yıl sonraki yaşlarını. Babanın yaşı kızının yaşının 3 katına. Babanın yaşı eşit olacak kızının yaşının 3 katına. Hemen getirip yerine yazıyoruz. 24 artı x eşittir 3 çarpı 4 artı x. Burada 12 artı 3x elde ettik bakın. 24 artı x. X'leri diğer tarafa gönderiyorum. Bakın 2x kaldı. 3x de artı x buraya eksi x olarak geldi. Buradan da 12 x değerini 6 olarak elde edebiliriz. Bir babanın bugünkü yaşı 24'tür. 6 yıl sonra babanın yaşı kızının yaşının 3 katına eşit olacağına göre kızının bugünkü yaşı kaçtır? Kızının bugünkü yaşını ben bilmediğim için x diyorum. Hemen geldim. Baba ve kızı. Kızına x yaşında dedim. Baba kaç yaşında? 24. 6 yıl sonra aradan bakın 6 yıl geçecek. Artı 6 yıl diyelim. 6 yıl sonra babanın yaşı ne olur? 30 olur. 24 artı 6'dan. Kızın yaşı ne olur? X artı 6 olur. Bana diyor ki 6 yıl sonra babanın yaşı kızın yaşının 3 katına eşit olacak. Babanın yaşı 30 eşittir kızının yaşının 3 katı. Buradan bakın hemen hızlı çözümü adına hemen sadeleştirdiğiniz zaman 10 eşittir x artı 6. Buradan x değerini 4 olarak elde edersiniz. Peki daha farklı açıdan bu sorunun çözümüne nasıl yaklaşabiliriz? Şöyle yaklaşabiliriz. Aslında aynı mantık, sadece denklem kullanmayacağız. Yaşı 24'tü babanın. 6 yıl sonra yaşı ne olur? 30. 6 yıl sonra bakın 6 yıl sonra babanın yaşı kızının yaşının 3 katına eşitmiş. O zaman 6 yıl sonra kızın yaşı 10 olacak. Hangi sayının 3 katı 30'dur diye düşündük? 10. Kızın yaşı 6 yıl sonra 10 oluyorsa şimdiki yaşı nedir? 4. Böyle de direkt kalem, kağıt kullanmadan soruya cevabınızı verebilirsiniz. Gelirim böyle soru? Gelir. Savaş'ın bugünkü yaşı 6'dır. 8 yıl sonra babasının yaşı Savaş'ın yaşının 4 katına eşit olacağına göre Savaş'ın babasının bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi iki yoldan yapalım. Birinci yolumuz hemen şöyle. Savaş ve babası diyelim. Savaş'ın bugünkü yaşı 6, babasının bugünkü yaşı x diyelim. 8 yıl sonra, 8 yıl sonra artı 8 yıl diyelim. Babası Savaş'ın yaşı ne olacaktır? 14. Babasının yaşı ne olacaktır? X artı 8. Ne diyor bize? 8 yıl sonra babasının yaşı Savaş'ın yaşının 4 katına eşit olacak. Babasının yaşı yani x artı 8 eşittir Savaş'ın yaşının 4 katı. Buradan 56 eşittir x artı 8. Savaş'ın babasının bugünkü yaşı 48'dir diyoruz.
Diğer yoldan çözmeye çalışalım. Şöyle düşünüyoruz. Yaşı 6, 8 yıl sonra ne olacakmış? 14. 8 yıl sonradan gidiyoruz bakın. 8 yıl sonra. Savaş'ın yaşı 14 ise babasının yaşı bunun yaşının 4 katına eşitse direkt 56 dedik. Babasının yaşı 8 yıl sonra 56 olacakmış. O zaman şimdiki yaşı nedir? 8 yıl geriye gidelim. 56 eksi 8'den 48 diyoruz. Bu da aynı mantık. Sadece ne yaptık? Matematiksel dil olan yani şu denklem dilini kullanmamış olduk. Yoksa mantığı yine aynı diyoruz. Bir annenin yaşı kızının yaşının 3 katıdır. 8 yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının 2 katı olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Hemen geldik anne ve kızı dedik. Annenin yaşı kızının yaşının 3 katıdır. Yani ben kızına x dersem anne 3x yaşında olacaktır. Peki 8 yıl sonra annenin yaşı ne olur bakın? 8 artar. Kızın yaşı da ne yapar? 8 artar. 8 yıl sonraki durum bu. Peki 8 yıl sonra ne oluyormuş? Annenin yaşı kızının yaşının 2 katına eşit oluyor. Annenin yaşı eşittir kızının yaşının 2 katı. Bundan sonra sorunun çözümünü gerçekleştirirsek bakın. 3x artı 8 eşittir 2x artı 16'dan. Hemen attık diğer tarafa x, 8 diğer tarafa attık 8 bakın. Şimdi buradan x 8 bulduk. Peki bizden ne istiyor? X'i mi istiyor? Hayır. Annenin bugünkü yaşını istiyor. Annenin bugünkü yaşı 3x değil miydi? Hemen geliyorum buraya. Annenin bugünkü yaşının olduğu yere 3x yazıyorum. O da 3 çarpı 8'den eşittir 24. Demek ki annenin bugünkü yaşı 24. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının 4 katıdır. Baba ve oğul diyelim hemen. Ben oğula x dersem babanın yaşı 4x olacaktır. Diyor ki bize 6 yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının 2 katı olacağına göre 6 yıl sonra oğlunun yaşı x artı 6, babanın yaşı da 4x artı 6 olur değil mi? Her ikisi de 6 yaş büyür. Peki 6 yıl sonra ne oluyormuş? Babanın yaşı oğlunun yaşının 2 katı oluyormuş bakın. Oğlunun yaşının 2 katına eşit oluyormuş. Hemen buradan çözümü yaparsak 4x artı 6 eşittir 2x artı 12'den. Attık bu tarafa 2x eşittir 6, x eşittir 3. Babanın bugünkü yaşı kaçtır diyor bize. Hemen geldik, baba 4x yaşındaydı. 4 çarpı 3 o da eşittir 12. Çok genç bir baba çıktı karşımıza. 12 yaşında baba olmuş. Evet. Hatta 12 yaşında baba olmuş sayılmıyor değil mi? 9 yaşında mı? 9 yaşında baba olmuş yani. Biraz sıkıntı bir durum. Neyse devam edelim sonraki sorularla.
Bir babanın yaşı oğlunun yaşının 5 katıdır. Baba ve oğul dedik. 5 katı olduğu için ben oğula x dersem baba 5x yaşındadır. 12 yıl sonra 12 yıl sonra ne olacaktır? Babanın yaşı 12 artacak. Oğlunun yaşı da 12 artacaktır. Doğru mu? Her ikisi de 12 yıl büyüyor. Babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katından 8 eksik olacağına göre babanın yaşı eşit olacakmış. Neye? Oğlunun yaşının 3 katından 8 eksiğine. Doğru mu? 3 katından 8 eksik olacağına göre. Hemen buradan çözümü yaparsam bakın. 5x artı 12 eşittir 3x artı 36 eksi 8. Buradan atalım diğer tarafa, bakın 2x kaldı. 36'dan ben 12 çıkarırsam 24, 8 daha çıkarırsam 16 değerini elde ederim. Buradan x'in değeri ne olur bakın? 8 oldu mu? X'in değeri 8 oldu. Peki ne istiyor benden? Babanın bugünkü yaşını istiyor. Baba bugün kaç yaşındaydı? 5x yaşındaydı değil mi? En başta maviyle yapmıştık onu. Hemen geliyorum babanın bugünkü yaşının olduğu yere 5x yazıyorum. 5 çarpı 8'den babanın yaşı 40'tır diyoruz. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katıdır. Hemen yazıyorum baba ve oğul. 3 katıdır dediğine göre oğlu x yaşındaysa baba 3x yaşındadır. 4 yıl önce, bakın 4 yıl önceki yaşı için ne yapmamız lazım? Yaşlarından 4 eksiltmemiz lazım. 4 yıl önce baba 3x eksi 4 yaşında, oğlu ise x eksi 4 yaşında olur. Peki 4 yıl önce ne oluyormuş? Babanın yaşı oğlunun yaşının 2 katından 13 fazlaymış. Babanın yaşı eşitmiş neye? Oğlunun yaşının 2 katından 13 fazlasına. Hemen buradan çözelim denklemimizi. 3x eksi 4 eşittir 2x eksi 8 artı 13. Buradan 2x'i atalım bu tarafa, x oldu. 4'ü diğer tarafa atalım, 5, 9 oldu bakın. X 9. Babanın bugünkü yaşını soruyor. Babanın bugünkü yaşı neydi bakın? Maviyle gösterdiğimiz yer, yani 3x. O da eşittir 3 çarpı 9'dan babanın bugünkü yaşı 27'dir diyoruz sevgili arkadaşlar. Ahmet'in yaşı Serdar'ın yaşının 4 katıdır. Hemen yazdım Ahmet ve Serdar. 4 katı olduğuna göre ben Serdar'ın yaşına x dersem Ahmet'in yaşına ne demeliyim? 4x. Bana ne diyor? 8 yıl önce. 8 yıl önce dediğine göre her ikisinin yaşından bakın 8'i çıkardığım zaman ben her ikisinin de 8 yıl önceki yaşlarını buldum bakın. Şöyle belirteyim. 8 yıl önceki yaşlar. Kırmızıyla onu belirtmiş oldum bakın şu.
Peki 8 yıl önce ne oluyormuş? Ahmet'in yaşı Serdar'ın yaşının 5 katından 10 fazlaymış. Ahmet'in yaşı eşitmiş neye? Serdar'ın yaşının 5 katının 10 fazlasına. 5 katının 10 fazlasına. Hemen geldim çözmeye. Diyorum ki 4x eksi 8 eşittir 5x eksi 40 artı 10. Buradan x'i aldım bu tarafa bakın. X kaldı sadece. Eksi 30 diğer tarafa artı 30 gitti. 22 olmuş oldu. X eşittir 22. Bizden kimin yaşını istiyor? O da önemli. Serdar'ın yaşı. Peki Serdar'ın yaşı neydi bakın bugünkü yaşı? Maviyle gösterdiğimiz yerde yani x. Serdar'ın bugünkü yaşı x ise x de eşittir zaten 22 idi. Demek ki Serdar'ın bugünkü yaşı 22'dir diyoruz.